Bismillahirrahmanirrahim. Ve nestaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <coughs> Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nereye geldik? Ve minel mu'tellil lami. Bu da <clears throat> ismü zamani vel mekan meftuhun aynuhu ebeda. Mu'tellül lamda daima aynu fiili meftuh. Mesela gaza, megzen. Rama, merme. Tamam. Sevan kânel fiilu meftuhal ayni ev madmumehu ev meksûrehu önemli değil. Vaviyen kâne ev yaiyen önemli değil. Niçin? Lituqlebel lamu elife. Çünkü orada lam elife kalb olabilmesi için mecburi aynı fiil ne olması lazım?
Kalp
Meftuh olması lazım. Başka yolu. Kel me'va vel merma. Mesela bir misaleyni tenbihen niye? Ala ennel hukme vahidun fima aynuhu eyden harfu illetin ve fima leyse kezalike. İster aynı fiili de harfu illet olsun, ister olmasın. Mevada var ya.
Bel.
Mevada aynı fiil de e, mu'tel değil. Önemli değil. İster aynı fiil mu'tel olsun olmasın önemli değil. Mermada aynı fiil mu'tel değil. Yani gaye lamu fiil mu'tel oldu mu yeterlidir. Anlaşıldı? وَرُويَ مَأَوِيُّ الْاِبِلِ وَمَأَقِيُّ الْعَيْنِ بِالْكَسْرِ فِيهِمَا. Yalnız böyle bir rivayet de var. Me'va me'viyyül ibil de yani me'viyyül ibil develerin böyle inip orada istirahat ettiği yer. Ha. Hani koyun keçiler hani bazen yazın gölgelikleri var ya. Görmüşsünüz değil mi?
Birisi.
Heh. Onun gibi ya. Ee, evet. Hmm. Me'kiyyül ayni bil kesri fîmâ. Ve li ha huna nazarun. Şimdi <clears throat> Şimdi İmam-ı Sa'düddin yine burada diyor benim için nazar var. Niye? Şimdi لِأَنَّهُمْ يَقُولُونَ. Şimdi mu'tellül fa'i yükseru ebeden dedi. Ve mu'tellül lâmi yuftahu ebeden. Felem yu'lem enne mu'tellel fa'i vel lâmi keyfe hukmuhu. Şimdi mu'tellül fa vel lam ne olacak? Yani diyor ibarede bir eksiklik var ha. Onu demek istiyor. Şimdi mu'tellül fa tamam. Meksur. Mu'tellül lam da meftuh. Peki mu'tellül fa ve lam? Mu'tellül ayn ve lami söyledi. Mu'tellül ayn ve lam olan yine meftuh. Ama mu'tellül fa ve lam ne olacak? Değil, değil mi? Keyfe hukmu? E yuftahu ev yükseru. Ve kesiren ma tereddettu fi zalike hatta vecedtu fi tasanifi ba'dil müteahhirin. Ben çok tereddütteydim bu konuda, bunun hükmünde. Hatta bazı müteahhir ulemanın tas, tasnif edilmiş kitaplarında görene kadar neyi gördüm? Ennehu meftuhul ayni ken nakisi. Meftuhul ayn'dir. Hangisine kaydı? Meftuhul ayn. Meftuhul şey ağır bastı, lam ağır bastı. Aynen nahve mevka bi fethil kafi. Anlaşıldı? Ve fi kelami sahibil miftahta da İmam-ı Sekkaki var ya, onun kitabında da eyden iman ila zalike. Buna bir ima var. Yani o da imali şekilde meftuh olmasını ifade eden bir ibaresi var. Anlaşıldı?
Hmm. İbaresine baksanız görürsünüz, altta şerhe bakın. Hakikaten ima var. Peki ve kad tedhulu ala ba'diha ta'u tenis. Ta'u tenis gelir imma lil mübalağati ev li iradetil buk'ati. Ya mübalağa için gelir, dikkat edin. Ya da hususi o mekanın şeyini ifade etmek için. Aynı o, o mekanlığını ifade etmek için. O buka, o alan, o meydanın, o mekanın. Ve zalike maksurun ale sema. Tabi ta'yı dahil etme ile ki gelişi güzel olmaz, keyfi olmaz değil mi? Sema'dır. Şimdi e, mübalağa hani zamanla mekanda olur. Ama buk'a sadece mekan. Bunu mekana tahsis ediyor ha. Hani mansar normalde şey değil. Normal hani isim zaman isim mekan için değil.
Bele.
Ama e, mübalağa t'yi getirsen ya mübalağadır. İster ismi zaman ister ismi ya da sadece buka ya da yani sadece alan, mekan yani.
Mekan.
Ya.
Bele.
Mekana tahsis edebilir. Kel mezanneti lil mekanillezi yuzannu enne şey'e fi. Neresidir? O mekan ki onda zan edilecek yerdir. Zan edilecek mekandır. Vel makbaretu bil fethi li mevdi'in ki yukberu bihi. Orada ne yapılıyor? Kabir kazılıyor. Çukur kazılıyor. Vel meşrekatu lil mevdi'illezi tuşriku fihi şems. Orada güneşin doğduğu yer. Meşreke doğu yer.
Bele.
Ve şezze el makburetu vel meşrukatu bid dammi. Bunlar şazdır. Makbure dammaya çevirmiş değil. Yani kıyas el fethu niçin li kevni min yef'ulu bi madmumel aynden değiller. Yani meşreke makbere olması lazım. Ve qile innema yekunu şazen iza uride bihi mekanul fiili. Ha şaz olur ama ne zaman? Fiilin mekanı irade edilirse. Ve leyse kezalike. Burada öyle değil. Fe innel murade huna el mekanul mahsus. Ha burada değil makbure kabir işlemi yapılan yer değildir. Burada özel bir mekan aslında zikrediliyor. Makbure nereye deniliyor? Özel olarak kabirlerin kazıldığı yere deniliyor. Her yere denilmiyor yani. Her çukurun açıldığı yere denilmiyor. Onun için makbure şaz değildir.
Bele.
Anlaşıldı mı? Kâle İbnül Hacib. Bak İbnül Hacib ne diyor kitabında? Ve emma ma ceale mef'ulet bid-dammi. Bak damme üzerine gelenler. Fe esma'un gayru caliyetin alel fiili. Şimdi bunlar isimdir ama kendi fiili üzerine gelmemiş. Kendi fiili üzerine gelse mef'alet olması lazımdı değil mi? Gelmemiş. Lakinneha bimenzileti karuret ve şibhiha. Neyin gibidir? Karuret var ya. Karuret hani özel olarak bardağa deniliyor. Her bardak değil.
Bele.
O özel camdan yapılmış bardağa. Dolayısıyla burada özel o mekana deniliyor değil. Mekburet yani mezarların özel olarak açıldığı o alana deniliyor. Yoksa mesela sen burada bir kalsan oraya makbure denilmiyor yani. Anladınız değil mi?
Bele.
Ve kâle ba'dul muhakkikin innema ca'ala mef'ulat bid-dam yuradu biha enne mevdu'atun lizalike. Bak bazı muhakkikler de öyle diyor. Yani bunları hep tekit getiriyor ha. Bazı muhakkikler de ne demiş? Mef'ulat vezi üzerine gelen yuradu biha ne enneha mevdu'atun lizalike. Yani buraya ve müttehizetun lehu. Ha, burayı ittihaz edip, burayı alıp, burayı hususileştirmiş. Fel mekberetu bil fethi bak mekanul fiili. İşte aa bak burasıydı ha kazdım. Burası da makbure olur. Ha şey makbere. Bil fethi olan ama neresi kazılsa olur makbere. Fiilin yapıldığı yer. Ama ve biddammi el buk'atu leti min şe'niha en yukbere fiha. Ha, o alan ki sırf nereye ayrılmış? Kabir kazılmak için yap. Mezarlığa denilir. Buraya mezarlık denilmez değil mi? Makbure de denilmez. Ey elleti hiyel müttehizetu lizalike. Yani bunun için alınmış değil, yapılmış. Ve kezalike el meşrukatu da öyle. El mevdi'u lezi tuşraku fihi şemsu ki el müheyye'u lizalike. Dolayısıyla özel olarak o doğduğu yer var ya, o hususi yerine meşruka diyoruz. Ama meşraka her tarafına diyebiliriz. Ama doğduğu yer nerede olursa diyebiliriz. Fe nahvu zalike lem yezeb bihi mezhebel fiili. Bu gibileri fiilin şeyinde gitmemiş ha. Makbure, meşruka falan. Dolayısıyla ve cu'ile hurucu sigati an sigatil cari alel fiili. Fiilin üzerine cari olan sigaden çıkması, hani makbere olması lazım ki makbure olunca bu delilen ala ihtilafı mana. Demek ki manaları farklıdır. Makbure olunca farklıdır. Yalnız ve kâne yenbagî en yunebbihe ala ennel mazinnete eyden şazun. Şimdi ben, ben mazannet okudum, aslında mazinnettir. Mazinnet de şazdır. Niçin? Lienna bil kesi vel kıyasu el fethu lienneha min yazunnu biddami. Bak mazinnet ayrı bir şazdır ha. Yani normalde mazanne olması lazım değil. Mazinnet olmuş. Çünkü zanne yazın udanır. Mazannet olması lazım. Mazinnet kullanılıyor, şazdır. Anlaşıldı? Zaten bu kolay. Ve bina gidiyoruz değil mi? Ha?
Size şeye kadar göstereyim ben. İsmi alete kadar göster.
İsmi alete gelelim. Ve bina ve bina ismi zamanı ve mekan mimma zada ala selaseti üçlüden fazla ey sülasi ey sülasiyen meziden kâne fi ev rubayen mücerreden meziden fi fark etmez ki ismil mef'uli. Yani sülasinin dışındakilerin hepsinde ismi mef'ulle ismi zaman mekan aynı. Mukrem ismi zaman mekan da. Ki ismi mef'ul. Lienne lafza ismi mef'ul ehaffu değil mi? Hani ismi faalden ha. Li fethi ma kablel ahiri ve liennehu bir de mef'ulun fihi fil mana. Çünkü manada onda yapılmış. Bak mansur kendisinde yardım edilmiş. Mukrem kendisine ikram edilmiş. Tam şeye uygundur. Hani fiilin orada yapılmasını, manasını ifade edip mekan, zaman uygundur yani. Ya. O zamanda yapılmış. O mekanda yapılmış. Yapılmış bak.
Yekûnu lafzu isim mef'ul ya kıyasa. Dolayısıyla isim mef'ul bu açısından daha kıyasidir. Hem fetha hafiftir hem de mana açısından. Kel mudhali vel mukami vel mudahreci vel muntalaki vel mustahreci vel muhrancemi. Kâle muhrancemül cameli vel nu'iyyi vel nu'iyyu ve saliyatun lissala suliyyu. Diyor artık muhrancemül cameli develerin camil deve sürüsü. Develerin toplandığı yerdir. Ve nu'iyyu bir de burası nedir? Nu'i bir de e, bu hendek hendek hendeklerin yeridir. Yani çukur kazma. Hendek. Hendek var ya. Heh, hendeklerin yeridir. Bir de vesaliyatun burası bir de nedir? Bu te, tencerelerin hani eskiden e, bayanlar şey yapıyordu. Taşlar bırakıyordu. Üç taş tencere üzerine bırakıyordu ısıtmak için. O üç taşa üsfiye deniliyor. Üsfiyenin çoğunu yasafi geliyor. O taşların lissala ne için o taşlar? Lissala yani yakmak için. Sala yakmaktır. Soliyo. Soliyo yani saliyatun lissala soliyo. Çok e, yakacaklar orada var. Bilmiyorum ne ne ne. Ben de pek anlamadım bunu. وَلَمَّا كَانَ هُنَا بَحْسٌ يُنَاسِبُ اسْمَ الْمَكَانِ اَشَارَ اِلَيْهِ بِقَوْلِهِ. Şimdi ismi mekana uygun burada bir bahs var. Nedir? وَاِذَا كَسُرَ الشَّيْءُ بِالْمَكَانِ. Şimdi bir şey diyelim bir mekanda çok olursa قِيلَ فِيهِ mef'aletta ile gelir. Ha. بِفَتْحِ الْمِيمِ وَالْعَيْنِ وَاللَّامِ وَسُكُونِ الْفَاءِ مَبْنِيَةً مِنَ السُّلَاسِي الْمُجَرَّدَّ. Şimdi bir şey bir yerde çok olursa mef'aletun. Mef'aletun. Unutmayın. Ey imkânel ismu mücerreden yubna minhu. Ve inkâne mecden fi rudde ilel mücerredi ve yubna. Mecdu fihi ise mücerrede sevilir. Bakalım feyukalu. Ardun mesba'atun. Yani ne? Ey kesiretüs sebu'u. Anlaşıldı? Ee, mesela sebu'den canavar. Aslan, kaplan, canavar neyse. Ee, diyoruz e, burası mesela mesba'adır. Yani kurtların çok olduğu yer. Aslanlar. Ve me'sede ey kesiretül esedi. Ve mez'ebe ey kesiretül zeydi. Minel mücerredden yaptık. Ve mebtehe bu ise ey kesiretül bittihi. Bittihtan ziyadeleri götürdük. Bir tayı götürdük, ye'yi götürdük. Mebtehet yaptık. Gördünüz. Ve meksaet bu da kesiretül kissai. Kissaiden elifi götürdük. Bir sini attık. Ne yaptık? Meksaet. Anlaşıldı? Minel mezdifihi. Huzifet ihde ta'ayni vel ya min bittihten ve ihde sa'ayni vel elifi min kissa'dan. Tamam. Ve vecedtu fi ba'di nüssahi metbehatun bi takdimi ta'i alel ba'i. Tam tersi. Mebtehe değil, matbehe. Tamam. Bazı nüshalarda diyor öyle geçmiş.
Ve huve sehvun diyor, bu yanlıştır değil mi? Lakin tevcihu ve en yekune minet tabihi ve tabih lugaten fil bittih. O zaman tib, tibbihten olur. Tibbih de bir bittih lügatidir. Ha. Ha. Kale fi divan ledebte et-tibbihu lugatun fil bittih. Ha bak ve hiye lugatu ehlil Hicaz. Bak ve fi hadisi Ayşe'de de gelmiş radıyallahu anh Nebi aleyhisselam kâne ye'lu ye'lu ye'kulu tibbihe bir ratbi. Yani kavuni nasıl seviyordu? E, taze. Ve in kana gayre sülasiye gayre sevan kana rubayen mücerreden kesaleb ev mecden fi keusfur ve mecden ev kumasiyen kezalike kecahmeriş ve adrefud fela yubna minhu zalike lissikli. Bunlardan yapılmaz çünkü sakil oluyor ya. Bunlardan isim mekan yapılmaz. Bel yukalu kesiretü sa'leb vel usfur ila gayri zalike. Yani kesiretü sa'leb yani haza mekanun kesiretü sa'leb. Haza mekanun kesiretü usfur. Böyle. Anlaşıldı?
Evet.
Ve mimma yunasibu hazel mevdi'a ismul aleti fenekulu aleti de sonra okuruz. Velhamdülillahi rabbil alemin.